Ay Berk abi beni uyutuyor musun? Uykum var ama çok fazla uykum yok ki. Berk abi oyun oynayacaktık şimdi, bak araba ne kadar güzel, bu arabayla oyun oynayalım beraber. Ay kumandalı araba. Ama niye beni uyutuyorsun Berk abi, uykum yok ki benim. Ay Berk, Pepe'nin uykusu yokmuş ama. Anneciğim, Pepe'yi istersen sonra uyuturuz. Bak oyuncaklarınızla oynayın, tamam mı? Bak arabayla oynayın, kaydırakla oynayın, kamyonunuzla oynayın, tamam mı Berk'ciğim? Ay Berk e diyor Pepe'ye. Pepe'yi uyutmaya kararlı. <laughs> Ama anneciğim Pepe'nin uykusu yokmuş ki. Berk abi uykum yok ki benim. Ay hadi gel oyun oynayalım Berk abi. Ay arabamızla oyun oynayalım. Bak çok güzel arabamız var, kırmızı. Abinin arabası hangisi, sarı mı Berk abi? Evet Pepeciğim. Berk'le Doruk'a ben kırmızı ve sarı araba aldım. Çok güzel. Uzaktan kumandalı. Berk arabasına bayıldı. Abisi de bayıldı. Çok sevdiler. Sen de oynayabilirsin istersen. Tamam. Evet ben çok seviyorum zaten arabaları. Bayılırım arabaya. Bak Berk de seni çağırıyor. Gel diyor. Hadi bakalım Pepe'yi öp şimdi Berk'ciğim. Öpücük at Pepe'ye anneciğim. Ah şimdi senin uykunu bitirdi Berk. Gördün mü, seni öptü. Pepeciğim kalk Pepeciğim dedi. Oyun oynayalım dedi sana. Değil mi anneciğim? He? Pepe'yi öptün, uykusu kaçtı değil mi Pepe'nin? <laughs> Uykumuz gitti artık. Hadi oyun oynayabilirsiniz beraber. Al bakalım sen. Ah arabayı koyma ama bak Pepe'nin üzerine araba konmaz. Pepe'nin canı acır anneciğim. Bak böyle koyalım Pepe'yi. Arabayı da buraya koy. Sür arabayı, Pepe de baksın sana. Olur mu Berk'ciğim? Hı? Ah. Ay ama arabayı koyma üzerine, Pepe'nin canı acır anneciğim. Aa Berk. Ay Berk abi canım acıdı birazcık. Arabayı koyma ama. Ay öpücük at, öpücük at bana Berk abi. Canım acıdı. Berk bak Pepe'nin canı acımış ama anneciğim. Öp bakayım geçsin. Neren acıdı Pepeciğim? Aa öp bakayım geçsin anneciğim. Öp geçsin. Ay tamam bakalım. Hadi barıştınız şimdi. Hadi bakalım. Berk sen o zaman kamyona koy Pepe'yi. Pepe'yi kamyonda uyutalım, olur mu? Hı? He Berk'ciğim. Pepe'yi kamyona koyalım anneciğim. Kamyona koy bakayım, kamyonda sallayalım Pepe'yi. Bak kamyonu, kırmızı kamyonumuza koyalım. Kırmızı kamyon, kırmızı kamyon neredesin? Buradayım Berk abi, işte buradayım. Hadi bakalım koy, bak buradayım dedi kamyonumuz bize. Ay hadi bakalım koy şimdi kamyonumuza. Ah arabamızı da yükledik kamyonumuza. Ay <laughs> Pepe'yi de koy anneciğim şimdi kamyona. Ah yuppi. Pepe ile araba, kırmızı araba gitti. Hadi şimdi salla ikisini de Berk.
Ah! Ay Berk abi, sallayarak benim uykumu getirdin sen çok. Devamlı sallıyorsun beni. Uykum geldi Berk abi artık. Aa, çok uykum geldi Berk abi. Uyuyalım bari. Uyusun da büyüsün ninni. Hadi bakalım şimdi uykuya çocuklar. Uyuyun da büyüyün, tamam mı? Uyumazsanız hiçbir zaman büyüyemezsiniz. Uyku çok faydalı size. Hadi bakalım. Görüşürüz çocuklar. Bize abone olmayı unutmayın.